Vatandaşlarımızın bir an önce evlerine yerleşmesi, evlerine oturması hızlı bir şekilde yapacağız. Büyükşehir Belediyesi olarak, TOKİ olarak Türkiye'den çok farklı belediyesi.
Cumhuriyet'in
Buyurunuz.
Şimdi kentsel dönüşüm dediğiniz için çok...
Türkiye'den çok farkı olan belediye Keçiören Belediyesi. Evet. Türkiye'den çok spor tesisi olan belediye Keçiören Belediyesi. Yani buyurunuz.
Sayın Başkanım, şimdi kentsel dönüşüm dediğiniz için çok soru geldi, onun için soracağım. Şimdi Ankara Cumhuriyet'in başkenti. 50 yıllık binalar var burada, belki daha eski. Ayrancı'da, Çankaya'da, ne bileyim işte semtleri tek tek sarmayayım şimdi.
Evet. Her yerde var. Bütün ilçelerimizde var.
Buralarda kentsel dönüşüm, İstanbul'da yapılıyor bu değişik ilçelerde. Burada da vatandaştan gelen talep şu. Yani kentsel dönüşüm yapamıyoruz çünkü hak kaybına uğruyoruz. Bize bir imar kolaylığı sağlanabilir mi?
Sağlayacağız. Şöyle Fatih Bey, şu an Bahçelievler Emek'te yerinde dönüşüm yapılıyor. Bu yerinde dönüşüm problemi çözmez. Yerinde dönüşüm şöyle. Vatandaşın 100 metre, 120 metrekare dairesi var. Müteahhide tabii parayı veremediği için, daha doğrusu müteahhit diyor ki tamam ben yaparım ama birer milyon, 1,5 milyon para alırım. Şöyle bir çözüm bulunmuş. Vatandaş 100-120 metrekare dairesini veriyor, 50-55 metrekare daire alıyor. 16 daireli bina oluyor, 32 daire. Tamam da 16 araba var, 32 araba var. Otopark yok, kapalı otopark yok. Bu problemleri çözmek değil, problemleri çoğaltmak.
Şu an öyle mi?
Şu an öyle. Geçen Bahçeli Evleri gezdim.
Emek'te, Bahçeli, otopark yok mu binalarda?
Bahçeli Evleri gezdim. Epey de gezdim Bahçeli Evleri. Yok, otopark yok diyor başkanım. 16 dairemiz vardı. Şu an 32 daire var. Yani yolların hepsi dolu. Araba çekecek yer yok. Bunun çözümü şudur. Bakınız. Tabii çok katlı binalar doğru bulmuyorum ben. Ama bir kent bütünlüğü, bir kent estetiği olması lazım. Biz Keçiören'de 16 katlı bir kentsel dönüşüm yaptık. Her daireye 2 tane kapalı otopark zorunluluğu yaptık. Bakınız, otopark problemini çözeceğiz. Sokakları genişlettik, caddeleri genişlettik. Trafiği rahatlatmış oluyoruz ve vatandaşlarımız hak kaybına uğramadan metrekareleri küçülmüyor, metrekareleri büyüyor.
Burası çok önemli sevgili seyirciler.
Bir 0.30 bakanlıktan kentsel dönüşümden gelen imardan dolayı bir yoğunluk var. Biz de %31 yoğunluk veriyoruz. Böylece vatandaşımız evini kat karşılığı verdiği zaman ya hiç para ödemeyecek durumuna göre veya çok az bir para ödeyerek ev sahibi olacak. Burada şöyle sosyal donatı alanları ve yeşil alanları da çoğaltıyoruz. 4 binayı birleştiriyoruz. 1.2'si inşaat alanı, 2.8 yeşil alan ve sosyal donatı alanları oluyor. Yani Daha yeşil bir Ankara, daha yeşil bir başkent olacak.
Bu anlattığınız konu çok önemli.
Dolayısıyla şu an Bahçelievler'de, Emek'te, efendim Seyran Bağları'nda gittim geçen.
Evet.
Orada da tabii insanlar gibi binalarda yaşlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla 100. yılda var, Keçiören'de var, Mamak'ta var, Altındağ'da var, söyleyeyim size. Yeni Mahalle'de var, eski Yeni Mahalle'de var. Yani dolayısıyla Ankara'mızın birçok ilçesinde, bu ilçe dediğimiz belediyelerin nüfusu birçok il belediyesinde büyük tabii.
Tabii.
Hızlı bir şekilde Ankara'da kentsel dönüşüm projelerini hayata geçireceğiz hızlı bir şekilde. Yani otopark problemini de kökten çözüyoruz. Her daire iki tane kapalı otopark zorunlu. Dolayısıyla acilen kentsel dönüşüm planlarını ele alacağız. Ankara'mızda kentsel dönüşüm planlarını gerçekleştireceğiz.
Peki. Demin
Yani falandır filandır, o parti bu parti yok. Dolayısıyla vatandaşın tabii yani Çankaya'nın birçok noktası şu an eskidi.
oy vermiş vermemiş.
5 yılda Ankara'da yapılan bir tane kentsel dönüşüm planı yok. Depremden sonra Ankara'da yapılan bir tane kentsel dönüşüm planı maalesef yok. Yani deprem öldürmüyor, binalar öldürüyor.